Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Covid World'da renkli yatakları bakacağız. Sizler için renkli yataklar hazırladım. Çok güzel yataklarımız oldu. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada videonun başında söylemek istiyorum. O kadar emek yaptım. Bu arada mega bir tane daha evimiz var. Bunu da gireceğiz. Ha, o kadar ev yaptım. Siz de abone olun lütfen. Uğraştım yani bayağı. Neyse şimdi geçelim. İlk bundan. İlk sıraya geçelim. Burada bir yatağımız var. Mavi şeklinde böyle üstte bir şey yok. Rengi böyle. Şöyle göstereyim. Işık, bir tane meşale var ışıklandırmada. Kafanı çeviremedim bir dakika. Bir tane değil, iki tane herhalde. Bir dakika. Şurada meşaleler var. Böyle bir yatak bölgesi. Sizce bu nasıl olmuş? Yorumlara yazabilirsiniz. Bence bu güzel. Şimdi en güzel yatağı, burada en güzel yeri hangisi yorumlara yazın. Bakın. Burası çok güzel. Burada yatıyorsunuz, ayı izliyorsunuz. Ama bence biraz dar olmuş sizce. Bence de öyle dar oldu diyeceksiniz de. Burası böyle. Şimdi çıkıyorum. Allah hayır. Kırmış olmayayım. Kırmışsın altını ya. Neyse arkadaşlar şöyle bırakalım. Bu ev. Ev diyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası böyle inek hoşuna gitti herhalde, yatıyor. Şimdi arkadaşlar. Şimdi buraya geçelim. Burası da güzel. Burasını ben beğendim. Burada böyle bir yatak şeklinde bir şey var. Çok güzel bir şey. Sonra burada şu şekilde şeyimiz var. Böyle şurası şöyle tercih ettim. Şu bir ton, evet tamam. Burada da işte böyle sarı şey var. Bunlar böyle. Yani evi seyredebiliyorsunuz. Şuradan görebiliyorsunuz yani. Ama bence buna bunu da seçeceğinize inanıyorum. Çünkü bayağı güzel gözüküyor. Şimdi üçüncü kat, üç bölgeli eve girelim. Burada girişinde şöyle bir bir tane yerimiz var. Merdiven yerimiz. Burada pembe bir yatağımız var. Şöyle arka tarafa gittiğimizde Arka tarafa gitti. Şurada da aynı şey merdiven var. Buraya geldiğimizde bize bir merdiven karşılıyor. Merdiven orada böyle bir yer var. Şimdi şu üst kata nasıl gideceğiz? Şöyle şu aşağı çıkarken bunu fark ettiyseniz buradan böyle gidiyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Yani gayet güzel bir şey oldu. Çoğunu vesaire yaptım. Burası da böyle mesela. Evin çatısında. <laughs> Bu sonuncu katı. Bir daha göstereyim. Burası mor, burası pembe. Mor. Bir dakika. Pembe pembe ama biraz değil. Pembe, pembe, mor, pembe. Biraz değişik pembe, mor. Evet arkadaşlar. Şöyle. Dışından nasıl gözüküyor şöyle. Bunların arasından en sevdiğiniz hangisi oldu? Benim ben en çok üç katlıyı ve hepsini beğendim. Ben bunu çok beğendim. Bakın bunu böyle işte çiçek resmi var. Burada yatak şey var filan. Bu böyle değil çünkü iki katlı. Buradan buraya çıkıyoruz. İşte böyle yerler var. Sonra şuraya ışıklandırmalar yapılmış. Buraya da ışık koydum ki daha rahat görün diye. Dediğim gibi şuraya blok şuradan izleyebiliriz. Şöyle izleyelim. Hmm. <laughs> Ve içinizden en sevdiğiniz blok hangisiydi? Yorumlara yazın. Bunun böyle bir sade süslemesi var.
Veya bir sivrisineğin gözünden baktığında etrafta
Şimdi buraya geçelim.
mümkün olabileceğini asla düşünmüyordum ama derin araştırmalarım
Yani bence burası gayet güzel. Ben şu çok hoşuma gitti bu kısım. Burada bir yatağın rengi de çok güzel. Şekli falan. Burada da o daha önceki yap gösterdiğim yerdeki şeylerden. Orada vardı ama burada yok.
Kırmızı ve turuncu renk şemasında görüyorlar.
Burası böyle sarı bir renk kullanmayı tercih ettim. İşte burası da böyle. Gördünüz zaten. Burada da
İki gözü senkronize olmayan
şuradan mavi. Mavi rengi çok güzel oldu bence.
Atlar çoğunlukla
Sonra buradan yukarıya çıkma var. Buraya bir buton koymayı tercih ettim. Sonra çıkıyorsunuz. Butonlar şey yapıyor. Bunun yatağın rengi de çok güzel oldu yalnız.
ağır çekim görüş açısı.
Sonra üstte bakıyorsunuz işte sabah doluyor, iyi oldu çekim yaparken.
Ayrıca
Burası böyle. Bunların arasından
kedilerin en büyük özelliği çok iyi görmeleri.
en çok hangisini beğendiyseniz yorumlara yazın şundan.
Ayrıca onlar da aynı şekilde bu arada köpekler gibi Sarı ve mavi.
Şöyle. Ben hepsini beğendim açıkçası.
Yılanlar yalnızca hareketini etkilerine göre yani belirli şekilde kaybedip için
Kendim yaptığım şeyleri niye beğenmeyeyim? Ama bence üç katlı seçeceksiniz. Yani üç tane var çünkü öbürlerinde iki tane. İki tane olursa daha mantıklı bence diye.
Görünüşe bağlı.
Şimdi geldik, gelelim Mega'ya.
Köpek balıkları tamamen siyah beyaz, asla renk göremez.
Mega. Köprüden geçelim.
Fakat suda aşırı
Köprüye geçmeden gerek yok ama geçmeye.
Balıklarsa yeşil, kırmızı ve parlak renkler.
Suyu, suyun içine de koydum şu ışıklardan.
Son olarak yarasaların neredeyse bir X-ray cihazı gibi bir görüntüye sahip olduğu söyleniyor ama kesin olmamaktadır.
Böyle işte. Evet. Mega yerimize gidelim. Mega yere nasıl gideceksin?
Bu arada anlatırken sesimin durgun olduğuna bakmayın.
Yani bir yani nasıl gideceksin yaz diyenler olursa çok kolay.
Bir yandan araştırmaya devam ediyorum. Epey konuşuyorum.
Şöyle.
Şoktayım. Burnunun deliği kimsenin fark etmediği manyak bir bilgi.
Şuraya geçebilir miyim? Mega yere tabii ki de şöyle göstereyim.
Bak iki tane burun deliğimiz var değil mi? Ama sana desem ki
Şunları takip ederek giriyorum.
Allah Allah. Şimdi izleyen herkes
Yani meşaleleri.
bu akıllar durun durun sakin olun, anlatıyorum.
Sonuncu yalnız.
Bir elinizi alın, şöyle çenenizin oraya koyun.
Bakın burada bir yıkılmış ağaç var.
Burnunuzdan nefes verin.
Şöyle oturup kamp yapabilirsiniz.
İki tane Şimdi de şöyle bir şey yapacağız. Bir parmağınızı alın, bir tanesini deliğinizin altına koyun.
Evet böyle de.
Nefes verin.
Acaba nereye gidiyor bunlar ya?
Geliyor. Diğerine koyun.
Nereye? Maden varmış. Buraya kim ışık koydu? Işık koymuşlar.
Bayağı gelmiş. Deneyin görün. Yani bilimsel araştırmalara göre bu insanların yüzde seksen beşi de böyleymiş.
Yapımcı mı koydu? Bir dakika. Ben kaybolmayayım.
Eğer ki böyle değilse yüzde on beş dinlersiniz demektir. Bak koyuyorum.
Evet.
Geliyor.
Gidiyoruz.
Bayağı
Nereye gidiyor acaba ya?
bununla kalmıyor. Şöyle de bir ilginçlik var.
Tabii ki de buraya.
Alttan burun deliğinden nefes alırken burun değişiyormuş.
Buraya.
Yani eğer yüzde seksen beş düşünsene şu an sağdan nefes
O dev yere bakın. Beş katlı eve. Beş tane yaptım. Bu mega arkadaş.
İzninizle videoyu balla kesiyorum çünkü karantina günlerini eğlenceli hale getirecek ücretsiz bir bilgisayar oyunu önerim var.
Yani bu sürprizdir. Son sonuncusu. Bayağı. Şurayı kırmak istemedim.
İsmi World of Warships.
İsterseniz siz kırabilirsiniz.
Yani savaş gemilerinin o devasa dünyası abi parmaklarının ucunda.
Burası çok güzel oldu. Şöyle göstereyim ya. Şurada gösteremiyorum bile.
Öyle savaş gemileriyle okyanuslara açılma, her şeyin nasip olmaz, bu şansı iyi değerlendir Ve dürüst olayım, bu kadarını ben de bilmiyordum.
Hadi başlayalım o zaman. Birinci katımızda böyle renkli şeyler vardı. Şunu düz koymaya çalıştım arkadaşlar ama olmadı.
Her şey ultra gerçekçi.
Ben de sinir bozuldu, koydum öyle.
Gerçekten kullanayım istedim.
Ne güzel düz gidiyordu.
Hemen bir tane oyuncu kodu kaptım.
Onun neden seçiyorum.
Bom. Şu an ekranda da yazıyor zaten.
Sonra burası böyle ışıklı yaptım bu evi.
Bu kodu kullandığınız takdirde bir haftalık hesap, iki buçuk milyon kredi, kullanabileceğiniz iki özel savaş ve oyun içi bazı hediyeler sizin olacak.
Bayağı ışık var. Şu bloğu kullandım. Işığı. Burası ilk kat.
Eğer yeni üye olursanız açıklamaya link bırakıyorum.
Şöyle bir dakika.
Gerisi artık sizde. Tam yol ileri.
İlk katı böyle oldu.
Nasıl?
Güzel bence. Gökkuşağını seversiniz diye koydum.
Erkeklerle kadınlar hakkında geçen videoda tespit yüzde doksan dokuz nokta dokuzunuzun fark etmeden
Ha, burada böyle bir şekilde, ha, burada değişik bir şekilde bir şeyimiz var. Hmm, burası böyle.
diyeceksiniz. Tam olarak tepkini görün.
Sonra çıkarken burada yanımız, yanında bir bölge var. Allah. Bu bölgeden ilerliyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar.
Evet, devam edelim. Şöyle başlat. Şöyle arkadaşlar çalışmadı. Tamam.
Davranışsal olarak. Sizin de aa bak bu da şöyleydi böyleydi dediğiniz bir örnek varsa aşağı yorum bırakmayı mutlaka unutmayın.
Buradan böyle ilerliyorsunuz. Kendinize böyle bir yer size karşılıyor. İsterseniz geldiğinizde şuradan da geçebilirsiniz de gerek yok.
Instagram'a bu aralar sürekli yeni özellikler geliyor ama
Öyle yapabilirsiniz. Ben size göstermek için oradan geçtim. Ah, şöyle
böyle farklılıklar fark ettik. Hani davranışsal olarak.
çok merdivende çıkamıyor.
Sizin de aa bak bu da şöyleydi böyleydi dediğiniz bir örnek varsa aşağı yorum bırakmayı mutlaka unutmayın.
Burada mavi yine. İlk baştaki mavi çok güzel oluyor bence.
Instagram'a bu aralar sürekli yeni özellikler geliyor ama ben bir tanesine bayıldım.
Böyle yatak gibi şey yapıyor ya. Burada böyle burada yer var.
İnsanların geçmişte kullandığı kullanıcı isimlerini görebiliyorsun. İşin garibi kime söylesem yoktur öyle bir şey delirme ya falan diyor.
Hem burasının büyütme amaçlı da böyle oluyor.
Muhtemelen dikkat etmiyor. Bak şimdi herkes videoyu bırakıp gidip bakacak.
Bunu böyle koydum.
Herkesi yaktım şimdi. Hepimizin geçmişte kullandığı utanç verici bir kullanıcı ismi vardır.
Ve bunu kullanmıştım ama yine kullandım, dayanamadım.
Nickname'ini dersiniz. Çok şükür bu konuda böyle kullanıcı isimleri koymamışım.
Çok güzel. Şimdi burası da böyle. Şimdi şöyle kaç kat oldu bir sayalım mı?
İstediğim bir şey yapamayacağım. Kendi profilim üzerinden göstereceğim bu özelliği. Gel.
Bir, iki, üç. Üçüncü katımız bitti.
Kendi profilime gidiyorum.
Dörde geçiyoruz.
Tekrar giriyorum. Tıkladım. Şurada üç nokta bulunuyor.
Buradan geçelim.
Tıkladınız. Burada bu hesap hakkında yazıyor.
Şurada böyle koydum masama.
Tıkladık. Şöyle birazcık yükleniyor. Çat.
Şu bloğu kullandım.
Katıldığı tarih, hesabın bulunduğu konum, önceki kullanıcı adları, ortak takipçileri olan hesaplar falan filan.
Bir dakika. Burası kaçıncı kat ya?
Oh oh, aktif reklamları bile görebiliyorsun.
Ben bilmiyorum. Bir.
Önceki kullanıcı adları diyor bir tane.
Ay yanlış saymışım. Bir, iki, üç, dört.
Çok şükür sıkıntılı bir şey yok. Önceden Berk Coşkun Music, Music olarak
Arkadaşlar alttaki bölmeyi sayma olsun. Altta şey var da. Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş. Tam.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ters Aslı. Bugün Minecraft bir nokta on beşte Minecraft
Beşinci. Burası. Buraya balon şeklinde yatıyorsunuz. Veya işte ayı falan yazıyorsunuz. Evet, ben bu videonun sonuna geldim arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ters Aslı. Bugün Minecraft arkadaşlar Minecraft gerçek hayat oynuyorum.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım.
Alttaki kat gözüksün diye şöyle.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuza geçelim.
Beğenmişsinizdir.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın, yorum atarsanız ben de çok güzel zaten arkadaşlar.
Ya bence güzel.
Minecraft bu bölümde arkadaşlar çok büyük ihtimalle bir ev yapacağız.
Bunun için bayağı uğraştım. Sizler de aboneyi esirgemeyin.
Bu ev bize çok oldu.
Abone olmak bedava benim kanalımda.
Daha kocaman bir ev inşa edeceğiz.
Abone olun, like atın.
Hala videoyu beğenmeyenler varsa aşağıdan çok sevinirim.
Aa, suya geçtim yalnız.
Çünkü Gerçek Hayat serisini çok seviyorsunuz. Ben de size güzel bir ev tasarımı göstereyim dedim.
Buraya gireyim mi?
Arkadaşlar bu daha iyi daha da ihtiyacımız var.
Bekle bir dakika, burada şey yapalım.
Daha çok olmuş ismi, neyse. Şimdi öncelikle üç tane merdiveni şöyle bırakıyorsunuz. Buradaki yanlış oldu. Sonrasında arkadaşlar kendi merdiven oluşturuyorsunuz.
Çıkacağım, çıkacağım. Çıkmaya çalış.
Ters bir merdiven, böyle bir merdiven, sonra merdiven, daha da
Hayatta kalmada oynadığında boğulacaksınız. Böyle. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Umarım video beğenmişsiniz.